Geçti yere bak. Bu adam bu arada feci.
Geçti yere bak. Bot mu?
Şey, sprey yok. Direkt basıyor, eğim yukarı gidiyor.
<laughs>
Hayır. Kendi...
Böyle olabilir. Ya.
Oha, feci refleksler var.
Direkt mi attı?
Hı hı.
Gerçekten nasıl bir bot ya?
Alttan sıçmıştır ama var ya seni görünce.
Bu bir şey değil mi? Bu Silver iki falan olması lazım bana. Çok
Az önceki de öyleydi işte. Abartı kötüydü. Oo, kim öldü duyamadım da.
ya ya ne yapıyor lan adam? Bu ne oğlum? Adam sık oturup sıkmaya bir başlıyor. Hiç kontrol etmiyor. Ama mouse'u düzgün değil.
Eyvah.
Ne oldu?
Sen vurmuşum ama iyi. Mala bak.
Ne oldu?
Zıplayıp vurmaya çalışıyor.
Bu arada aim'i kötü değil gibi.
Yes.
Artık bilmiyorum hile mi veya normal rastgele troll falan mı da. Bu adam benim arkadaşım mı?